Herkese merhaba, ben Damla. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. 2 yıldır biliyorsunuz Katar'dayım. Bugünkü içeriğimde de Katar'daki elektronik araç ve gereçlerin fiyatlarını size göstermek istedim. Çünkü kendime bir MacBook Pro almak istiyorum aslında. Bu süreci de size vloglayıp hem buradaki fiyatları göstermek istedim. Keyifli bir video olur diye düşündüm. Umarım güzel olur arkadaşlar. Şu anda Festival City diye bir alışveriş merkezindeyim. Elektronik mağazasına geldim. Şimdi beraber içeri gireceğiz ve fiyatlara bakacağız. O zaman hazırsanız içeri giriyoruz. İlk olarak size buradaki iPhone'ların fiyatlarını ve Apple Watch'ların fiyatlarını göstermek istiyorum arkadaşlar. Apple Watch'ların fiyatları 2119 riyalden 3119 riyale kadar değişiyor. Ve burada bir sürü kordonu var gördüğünüz gibi. iPhone 12'lerin fiyatı da 3399 riyal. 64 GB. Bana asla yetmiyor biliyorsunuz 64 GB. Telefonun 512 GB olmasına rağmen 261 GB'ı doluymuş şu anda. Hani telefonda ne var hiç bilmiyorum. Muhtemelen sadece galeri yüzünden o kadarı dolu. Aslında yakın zamanda kendime telefonu da almak istiyorum ama böyle çok üst üste masraf yapmak istemiyorum. Çünkü MacBook Pro alırsam birazcık masraflı olacak benim için. Ve iPhone 12 Pro Max 128 GB yaklaşık ne kadar ediyor? 7000-8000 lira falan ediyor. 1500 lira da Türkiye'de açtırma bedeli ödediğinizde aslında burada daha uyguna denk geliyor. Pardon, 2 sene önce XS Max aldığımda gerçekten Türkiye'den neredeyse yarı fiyatına almıştım. iPhone 11'lerde 2499 riyal. Bunlar da hiç tutmadı ya 11'ler. Yani AirPods Pro'lar bunlar. 999 riyal diyor. Ben eski AirPods'lar ne kadar yazmıyor burada. Ama ben 500 riyale almıştım. O da yaklaşık 1000 liraya ediyor işte. Hatta 1000 liradan daha düşük. Çünkü şu anda dolar düştüğü için o da düştü. Buradaki Apple Watch'ların fiyatları da 6 serisi 1719 riyal. iPad Pro'lar varmış arkadaşlar. 4099 riyalden başlıyor bunlar. Şöyle seriden MacBook Pro'ların fiyatlarını göstermek istiyorum. 8 GB 256 5599 riyalmiş bu. 13 inç bunlar. Storage 512 GB, 16 GB RAM, 7699. Muhtemelen bunlardan alacağım ben. Çünkü 13 inç bana yetecektir zaten. Bunların fiyatları da 10.299 riyalmiş. 512 GB SSD. Bir şu masa üstüne bakalım fiyatları neymiş. iMac fiyatları şöyle yazıyor. Tabii ki storage özelliklerine göre değişiyor.
MacBook Air 4399 riyalmiş, 13 inç. Ama bunların performansları çok düşük. O yüzden bunları çok sevmiyorum. 256 GB'mış storage'ı ama şunların renkleri çok güzelmiş ya. Gerçekten çok beğendim ama 4399 riyal. Ya bu klavyelerinde de bir Arapça alfabeleri vesaire var. O yüzden çok emin olamıyorum yani almak mantıklı mı değil mi? Biraz laptopların fiyatlarını göstermek istiyorum aslında size. Sanırım 8 GB RAM ve storage hafızası 256 GB. Intel'i de i5 ve fiyatı 3999 riyalmiş. Intel i5 ve i7 özellikleri var. 256 GB, 8 GB RAM 7699 riyalmiş. Sony'nin standı sanırım burası. Full Sony Vaio'nun laptopları var. Genelde RAM'leri 8 GB ve 6499 riyalmiş bu laptop. Şöyle biraz laptopları göster istersen benden <laughs> ziyade. En azından hangi laptoplardan bahsettiğimizi görebiliriz. 16 GB RAM, 512 GB da SSD'si varmış. 8299 riyal. Şu an Türkiye'de fiyatlar ne bilmiyorum ama yaklaşık 16.000 lira yapıyor şu laptop. Ve i7, i5 6799 riyalmiş. Renkleri çok beğendim. <laughs> Pembiş pembiş çok şekermiş gerçekten. 4299 riyal, 512 SSD, 16 GB RAM. Bu 4 GB RAM. RAM'i çok düşükmüş ama fiyatı çok uygun. 2599 riyal, 8 GB RAM, 16 GB RAM ve 512 SSD. MSI'ları ben çok beğeniyorum. Bende daha önceden Monster bilgisayar vardı ama şu anda uzun zamandır bakım yaptıramadığım için birazcık sıkıntılı aslında. Kullanmakta zorluk çekiyorum. O yüzden kendime MacBook Pro almak istiyorum aslında. Bu MSI'ların fiyatları da aslında uygunmuş. Ama sanırım çok performans bilgisayarları değil bunlar. Çünkü benim bildiğim oyun bilgisayarları çok daha pahalı. Bunun mesela 16 GB RAM'i, 1 TB SSD diyor. 5999 riyal. Bu da yaklaşık 12.000 Türk lirası ediyor aslında. Microsoft'un laptoplarını ilk defa görüyorum. Böyle bir Apple vibe alıyorum, değil mi? Çok güzelmiş. Baksana logosuna falan. Logosunu gösterir misin? Logosu böyle. Unbelievable. Bakar mısın? Tam Apple yani hani gerçekten. 1 TB SSD, 32 GB RAM, yaklaşık 13.999 yani 14.000 riyal, 28.000 TL ediyor. 15.000 riyal mi? Oh my gosh. 30.000 lira ediyor.
Bak Alien şey işaretini göster bir.
Gerçekten.
Çok güzel.
Alien, evet gördüm. Uzaylı.
Bayağı güzelmiş aslında laptoplar. Türkiye'de bildiğim kadarıyla laptopların fiyatları çok artış gösterdi. Doğru mu? Yani ben bundan 4 sene önce kendi Monster laptopumu aldığımda 8.000 liraydı ve o zamanlar 8.000 lira bir laptop için eğer MacBook almıyorsanız çok ciddi bir rakamdı. 16 GB RAM, 256 GB SSD ve 1 TB HDD ne demek bilmiyorum. 7299 riyal. Bu ne? Bence MSI'ye bağlı bir şey. Oyun oynarken falan mı takıyorsun bilgisayarın performansını <laughs> yükseltmek için? Muazzam. Bu laptop normalde daha pahalı gibi duruyor ama 10.999 liraymış. Klavyesi çok çok derin değil mi klavyesi? Çok ilginç bir laptop. Ve aşırı büyük. Bu zaten oyun bilgisayarları genel olarak çok büyük oluyor. Benimkinin de bataryası şu kadar falan. Şu kadar. Her gün böyle derse getirirken 2 kilo sadece batarya taşıyordum. Çok kötüydü yani. Arkadaşlar birazcık da Samsung'ları göstermek istiyorum size. Şurada da Samsung standı var aslında. Hayatım boyunca Samsung kullanıcısı olmadım ama genel olarak bir fiyatlara bakmak istiyorum. Galaxy S21 ile başlayabiliriz. 128 GB'ları 3259 riyal. 250 GB'da 3469, 128 GB almazdım herhalde ben. 200 riyal fark verip iki katı hafızaya sahip olan bir telefon alabiliyorsunuz. Ön kamerada hep böyle bir blur, bir bulanıklık olur. Ya da böyle bir rötuş yapar kamera. Samsung'da öyle bir sorun var. Yani iPhone kadar net çekmiyor ön kamerası. Bak hala aynı şeyi yaşıyoruz mesela şu an. Çok net çekmiyor. Galaxy S21 Ultra. Sanırım bu da Pro Max hali. Bu da 256 GB'ın 4999 yani 5000 riyal. 512 GB'ı da 5499 riyal. Yine iki katı hafıza farkında 500 riyallik bir fark koymuşlar Samsung standında. Please. Oh, may I go? <laughs> Birazcık da şuradan devam edelim. Bunlar uygun galiba. 659 riyal. Wow. A20 serileri. A20, A30. 659 riyal, 979 riyal. Bunlar ya biz çizim yaparken keşke şöyle bir sandalyem olsaydı ya. Bu kadar bel ağrısı çekmezdim gerçekten. Monitörün fiyatı 2000 riyalmiş arkadaşlar. 2099 riyal. Bu sandalye falan dahil mi sence? Değil değil mi? Bunlar ayrı olması lazım. Aa, sadece bu 2399 riyalmiş. <laughs> Sadece şu sandalye. Wow, wow. 5000 lira yapıyor arkadaşlar. Buradaki ekranların fiyatları da 1799 riyal arkadaşlar. 27 inç. Aa, bu iyi bir ekran sanırım. Anladığım kadarıyla. MSI'nin ekranı. Evet, iyi ekrandan anlıyormuşum arkadaşlar. Çünkü fiyatlar 2000 riyalden bir anda 7499 riyale çıktı. Şu ekran 15.000 lira arkadaşlar. Wow. <laughs> Ne özelliği var Allah aşkına, ben buna bakmak istiyorum ya. Bu ekrana özel bu özellikleri göstermek istiyorum.
Yani anlayanlarınız çıkar arkadaşlar ama çok pahalı. <laughs> Monitör çok pahalı. Bir oturamaz mıyım ya şunlara şöyle? Ah. Oturmak istiyorum. May I sit here please? My back pain. Oh my gosh. Oh. Aman Allah'ım, çok güzelmiş bu koltuk. Eve bir tane almamız lazım. Oh. Aman Allah'ım. Ama yine deminki ekran bundan daha pahalı. 6999 yani 7000 riyal. Yaklaşık 14.000 Türk lirası yapıyor. Yani birden fazla monitöre ihtiyacımız yok yani. Direkt bunu kullandığında sayfaları herhalde ekranı bölebiliyorsun. Sence nasıldır? Ekranları böler bence. Değil mi? O kadar büyük ekranı tek bir full ekran olarak kullanmazsın. Belki 3'e falan bölüyorlardır. Birazcık da televizyonların fiyatlarına bakalım. Arkadaşlar bence burada televizyonların fiyatları çok uygun. Mesela şu televizyon 1199 riyalmiş. Ama çözünürlüğü gerçekten çok güzelmiş ya. Aman Allah'ım. Büyük ada bu. Büyük ada, faytonlar. Yok, burası kesin Türkiye. İnanılmaz. Bak bunun mesela çözünürlüğü diğeri kadar iyi değil, fark ediyorsun değil mi? Arada fark ediyor yani, böyle bir solukluk var ekranda. <gasps> 25.000 riyalmiş bu. 8300 riyalmiş şu. Televizyonlar gerçekten çok uygun ve bazen böyle çok güzel promosyonlara falan giriyor. Bak 2299 riyalmiş mesela. Çözünürlüğü ne kadar iyi televizyon ve LG yani. Çok güzelmiş. 15.999 riyal. Parmak kalınlığında televizyon. Bir parmaktan bile ince. Şurada bir kasası var. Bir kasası var şurada ama o kadar ince ki televizyon. Telefon gibi. Benim telefonum şu an daha kalın herhalde kapla birlikte. Yaklaşık 3000 riyal şu aşağıdaki televizyonlar. Şöyle eve güzel bir ses sistemi aslında almak istiyorum. Yamaha'nın hem de. 1949 riyalmiş şu hoparlör. 1799 riyal Yamaha'nın başka bir sound barı. Bu küçük projeksiyonlar 1499 riyal. Ve bence çok güzel. Böyle boş bir duvara yansıttığında bence çok güzel oluyor. Televizyon yerine böyle bir aparat falan alıp. Şu 3499 riyalmiş. Neymiş? ViewSonic markası. Aşağıdaki daha büyük olanı 2799 riyalmiş. Aslında düşündüğümüz kadar pahalı değilmiş yani. 1500 riyale şöyle küçük bir tane projektör alsan televizyon falan lazım değil. Bak bunlar da mesela 2099 riyalmiş. Bence çok hoş. Rengi falan böyle kabuğu çok tatlıymış. Evet arkadaşlar, biraz da fotoğraf makinelerini inceleyelim istiyorum. Çünkü yakın zamanda kendime bir vlog kamerası alacağım. Şu an hala telefonumla çekimleri yapıyorum. Bir bakalım mı fiyatlara burada nasıl? Türkiye'de ben daha önceden karşılaştırdığıma göre çok büyük bir fark yoktu aslında. Hatta hemen hemen aynı diyebilirim vlog kameraları için.
Ve Sony'nin yani hani güzel kameralar. Bayağı da büyük bir indirim var aslında. Nereden baksan bak mesela bunda 800 riyal, bunda da 500 riyal indirim olmuş. Yani eğer kamera almak istiyorsam şu anda belki doğru zaman olabilir kamera almak için. Mesela bu kamera 1999 riyal. RX100V modeli Canon'un SX730 HS diye bir kamerası 1699 riyal. Yakından da böyle bir gösterelim ki en azından fikirleri olur. Mesela Canon'un bak çok güzel bir kamerası var. Mesela çok beğendim bu kamerayı. EOS M100 1899 riyal bu da. Bu büyük Nikon'un kameraları 5999, bu da 1399 riyal. Canon'un yine bir kamerası EOS 2000D. Bu çok Canon'un ünlü bir fotoğraf makinesi. Ben çok duyuyordum. 1899 riyalmiş. Bu da Canon'un EOS 80D kamerası. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. 4399 riyalmiş bunun fiyatı da. Çağla'nın doğum gününde Instax bakıyordum ben de. Fiyatları ne kadardı? 425 riyal gösteriyor ama biz baktığımızda daha uygundu. 350 riyale falan bulmuştuk sanırım. Mini 9 modeli bu arada ve bir sürü renk opsiyonu var bunun da. Şu Canon'un da 6999 riyalmiş. Baya güzel bir makineye benziyor. 7D Mark 2 modeli EOS'un. Burada da lensler var. 6000 riyal şu lensler. Bu da 4400 riyal. Bu makineler da 6900, 15999. Kameralarda yaklaşık 3000 riyalden başlayıp 5000, 7000'e kadar uzuyor. GoPro'ların da fiyatları 1729 riyal arkadaşlar. Evet, vlog kamerası burada arkadaşlar. 3099 riyalmiş. Bu neon ışıkların fiyatları da 399 riyalmiş. Çok güzel değil mi? Biraz şöyle speakerlara bakalım mı? Ne kadarmış fiyatları? Mesela şöyle bir alet var. Belkin'in 999 riyalmiş. Sony'nin bu büyük hoparlörleri 849 riyal. Bu küçüklerinin fiyatları da 399 riyalmiş şunlar. Bu muhtemelen su geçirmez diye biliyorum ben bu. Evet. Portable Waterproof Speaker. Bunlar neymiş? Solo Pro 679 riyalmiş. Neymiş bunlar? 249 riyalmiş. Bunlar hep AirPods'a benziyor ama farklı markaların. Bu rengini ilk defa görüyorum. Çok değişik bir renkmiş bu. 399 riyal. Ne kadarmış mesela burada fiyatları? 329 riyal. Şu an Sound Sport ürün 1199 riyal diyor. JBL'in kulaklıkları mesela ne kadarmış fiyatları? 519 riyalmiş. Wow, çok pahalı. Şunlar nasıl, ne kadarmış? Şunların fiyatlarına bakayım. 299 riyal. Bakalım.
Wow, çok güzelmiş kap. 99 riyal diyor. Guess'in böyle bir orijinal kabı varmış. Bu da 99 riyal. Bayağı güzel kaplar aslında. Buradan bir tane kap alsam kendim. Laptop kabı almak istiyorum. Çok hoşuma gitti mesela bu. 13 inç alırım diye düşünüyorum. 199 riyalmiş mesela. Çok pahalı değil. Şu gimbal'lara bakalım mı mesela? Bak bunlardan da almak çok istiyorum mesela. Smooth XS diyor. 349 riyal. O. Şunların fiyatları ne kadar? 549 riyal diyor. Şunlara bir bakalım. 249 riyal. Mesela şuna bir bakalım. 999 riyal. Şu boyanın şöyle tripodları var mesela, ışıklı falan. Geçenlerde böyle bir tane almıştım ben 150 riyale ama bu boya çok güzel bir marka. 199 riyalmiş. Benim mikrofonum da bu markadan. 999 riyal diyor. Çok güzel gözüküyor. Arkadaşlar burada bayağı bir opsiyon varmış. Ben bilmiyordum bu kadar opsiyon olduğunu. Böyle elektronik mağazalarında o kadar güzel defterler falan oluyor ki. Çok böyle güzel motivasyonlu defterler buldum. Ben böyle çok seviyorum günlük tutmayı falan da. Bak böyle günlük şey yapmışlar. Today I am thankful for things that made me smile today. Three things I want to remember about today falan. Ted Baker'ın da bir standını yapmışlar. Bakın, business as usual. Burada da böyle çok güzel mumluklar falan. Aman Allah'ım. Ben sanırım videoyu ufaktan bitirip geri kalanına devam etmek istiyorum kendi başıma. Burada da kitaplar var arkadaşlar. Burada kitaplar çok pahalı ve İngilizce olduğu için çok fazla kitap almıyorum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım keyifli bir video olmuştur. Ben olabildiğince çoğu ürünü, fiyatları vesaire sizinle paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur sizin için de. Ben çok teşekkür ederim bana vakit ayırdığınız için. Çok farklı, çok güzel içeriklerle karşınızda olmaya devam edeceğim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar.